Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün uzun süreden sonra yeni bir video atıyorum. Bu videoda karakter çıkarma taktiği yapıyoruz. Karakter çıkarma taktiğinde ilk önce konumumuzu Finlandiya yapıyoruz. Ben burada çok aradım, bulamadım, 2 saat yaptım. Sonra dili İtalyanca yapıyoruz. Oyun tekrardan yükleniyor bu aşamada. Ve sonra kutulara geliyoruz. Yavaş yavaş açıyoruz. Yani pardon, bu arada önce burada istediğimiz bir karakterin üstüne harf sayısı kadar basıyoruz. Ben burada Leon yaptım. 4 kere basacağım. Şimdi yavaş yavaş kutuları açıyoruz. En büyük kutuyu en sona bırakın. Gördüğünüz gibi zaten dilde altınları falan bol bol veriyor. En sonunda en büyük kutuyu açıyoruz. Ve 8 yazdı. Ama bence 3 tane aksesuar falan verir. Evet. İlk karakter mi yoksa aksesuar mı geliyor? İlki aksesuar. Ve karakter. Bundan sonraki de karakter olacak o zaman Grom. Ben oyunu çok uzun süredir oynamıyorum. O yüzden karakterleri bilmiyorum. Ve Ash. Kromatik. Taktik işe yarıyor. Hepiniz %100 deneyin. Vallahi bende işe yaradı. Sizde de yarar.